Oradan sen göstersene.
Annem köy ekmeklerini böyle beze yapmaya başladı.
Bir şey sinirlendi o.
Değil mi ana?
Evet.
Hoş geldiniz takipçilerimize.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam.
Kanalımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Zonguldak'tan selamlar. Köy fırını için köy ekmeklerimiz hazırlandı.
Yapar ya.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı sakın ihmal etmeyin.
Oldu mu? Olmadı. Bu ince mi uzun mu? Yeter mi?
İyi olur, yeter herhalde.
Tay üç, üç, üç bölelim mi?
Ha, şişmiş.
Şişi şişi bir şey kızım bak. Göz göz bak.
Hmm.
İkisi eşit yapayım mı?
Böyle arkadaşlar. Mutlaka abone olun sizler de.
Yaparsın bunu. Uzatabildi.
Bak Sela gördün mü şey yapıyor üzerine.
Hepsini yapacak mısın?
Yok, ta, yapılır o.
Bir de taş öyle lazım.
Yer mayısalı ekmekle.
Tek yapıyorlar tek.
Yetmedi ki. Boş ver. Ben taşı un götürdüm bunu. Hı?